Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte e, cezalı oyunun e, devamını çekiyorum. Biliyorum çok uzattım ama e, geri dönmek de istemedim arkadaşlar. Evet. E, bu arada yaptıklarımızı e, atıyorum. Ama bunu yaparım. Bir tekerleme söyle, söyleyemezsen yirmi puanı sondaki oyuncağa ver. Şöyle. Evet. Şu orada sarımsaklasak da mı saklasak, sarımsaklamasak da mı saklasak? Şu küçük gibi de biraz söyle. Damla damla göl olur. Görüş yap, bir şarkı söyle söyle. Hepsini yapmışım yani. Başka yapacak bir şey yok maalesef. Şu an ne yapacağım? Kendi kendime cezalar üretebilir miyim? Çünkü bu kadar kısa olmasını istemiyorum. Yani biliyorum üç videoya sığdırdım. Fakat bu üçüncü video ve e, bir dakika olmasını istemiyorum yani. Hemen izleyip geçmelerini istemiyorum. Yani, ya anladınız işte ya. Buldum. Ama bu sefer çarkıfelekle. Hı, evet. Normal oynayacağım fakat cezaları kendim, yani ceza demişim, e, soruları kendim seçeceğim. E, bakmadan önce aklımdan bir sayı tutacağım ve o hangi sayıya denk gelirse onu seçeceğim. Bu arada burada ceza kartı var. Bilim tek, e, neyse, ilk bir numaradan başlayalım. Coğrafya, genel kültür, hayvanlar alemi, spor, ceza, bilim teknik, bilmece. Ben çok bilmeceyi istiyorum. Sağlık, futbol, müzik, eğlence, ceza, sinema, matematik, tarih, kültür ve çocuk var. Ee, çocukta da çocuk soruları var. Bakalım ceza al. Böyle ortada kalınca bir şey yapamıyorum arkadaşlar. Yani tekrar çevireceğim. Yine ortada kaldı. Evet, bu sefer müzik eğlence çıktı. Oy. dokuz numaraymış. Evet, buldum. Ee, on üç diyorum. Ne, ne desem inanırsın şarkısını hangi şarkıcı söylemektedir? De yalnız burada cevaplarını da görüyorum. <laughs> Sıla Gençoğlu. Bildim. <laughs> Bu arada çok ses çıkıyor ve gece. Tarih, kültür. Ah. on iki numara. Tarih, kültür, tarih, kültür. Evet, buldum renginden. Ee, üç diyorum. Uğurlu sayım. Bir dakika. Evet. Parayı kimler bulmuştur? Ee, kimdi ya? Dur. İlk harfine bakacağım. L. Lidyalılar. Hiçbir şekilde bakmadım. <laughs> Kesinlikle bakmadım. Lidyalılar. Evet. Siz görüyor musunuz? Ben de bilmiyorum. Hile yaptım biliyorum. Ee, bu sefer böyle çevireceğim çünkü çok aşırı ses çıkıyor ve ben hızlı çevirmek istiyorum. Ee, çark durana kadar böyle yapıyorum. Allah, yanlışlıkla elimle durdurdum bu arada. Tekrar çevirdim. Bakalım ne gelecek. Döndön bitmiyor. Ben ne istiyorum? Bilmece istiyorum. Ee, çocuk da olabilir. Böyle yapınca matematik lanet olsun. Lanet lanet. Evet, buldum. altı diyorum. Ve evet. Hemen kapatıyorum. altı çarpı dokuz kaç eder? elli dört. Bilemiyorum arkadaşlar. Matematiğim çok kötü. elli dört edermiş. <laughs> E, rastgele. Bu arada çocuk geldi. Ee, bu arada ön arkası, önü de var, arkası da var. Kaça kadar? kırka kadar. O zaman yirmi dört. yirmi dört. Şirinler çizgi filminde Gargamel karakterinin kedisinin adı nedir?
Azma gel. A- azma. Azmanmış. Tu tu. Ortada kaldı bu arada. Evet, böyle çevireceğim. Küçük çevirdim. Bekliyoruz. Hayır, bilmeceyi geç, geçti ya. Ceza. Ceza geldi. Şunu seçeceğim. Tek ayakta zıplayarak odada bir tur at. Arkadaşlar kamera tutmak istemiyorum ama ve ayrıca tutamam da. Çünkü ben bö- böyle mi tutacağım? Şarjı kaç? yedi. Anca yedi olmuş. Bu arada e, çekebil Allah çekebildiğim kadar çekeceğim. Bu arada yerde hep ceza kart kartları var. Allah. Müsait değilim, video çekiyorum. Tur atacağım o. o. Ya benim de saç sarıya boyayacak saçımı anne. Ablamın saçını kızıla boyadılar. Benimkini de boyayacaklardı ama bana benimki sarı diye papağana benzermişim. Boyamadılar, bana sarı boya alacaklar. Bu arada dediğim gibi çekebildiğim kadar. Evet. Çok yoruldum. Ama inşallah çekebilmişimdir sizle. Sizlere. Bu arada şuraya oturayım. Evet. Çok yoruldum bu arada. Evet. Emek. Emek. Bu arada videomu beğendiyseniz like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Çok yoruldum. Duşa gireceğim. Görüşürüz. Sizi çok seviyorum. Bu arada e, yarın dışarı çıkma vlog gelebilir. Ama tabi e, e, ablamın telefonu da tamirde. Yani neyle çekeceğim o zaman? Büyük ihtimalle gelmez. Ama anneannemin telefonuyla çekebilirim. Bak bu çok iyi. Ama anneannemin telefonu e, neydi ya? Çok net çekemeyebilir yani. Anneannemin telefonu çok net çekemeyebilir. O yüzden ama yarın kesin gelir yani. İnşallah ama anneannem telefon vermeyebilir.
<laughs> Neyse. Videoyu beğendiyseniz like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.